Biz gelmeden dün akşam Kırklareli'de yaşıyoruz zaten. Orada da bayağı bir sağanak yağış yağdı 2-2,5 saat boyunca. Büyük ihtimal burada da o kadar süre yağmış ki toprak <laughs> suya doymuş gibi. Gayet güzel sulanmış çok şükür. Gök gürlüyor. Hava da biraz kapalı. Büyük ihtimal biraz sonra tekrar yağacak. Dolayısıyla bu 3-15 gübreleri tam zamanında veriyoruz gibi. Bakalım inşallah hayırlısı olur. İnşallah şifa <laughs> niyetine yarar da bir katkı sağlayabiliriz bu canlılara. Merhaba dostlar. Bugün Ağustos'un 3. haftasına girdik. 3-15 diye tabir edilen 15-15-15 gübreleri veriyorum ağaçlara. Sizinle paylaşmak istedim. Aşağı yukarı ziraat mühendisimize sorduğumuz zaman her ağaç başı 250 grama denk gelecek şekilde ver demişti. Onu da tam ölçtüğüm zaman bir kürek dolusu yapıyor. Şu şekilde taç kısmına gelecek şekilde serpiştiriyoruz. Zaten bulunduğumuz bölgede dün yağmur yağmış. Büyük ihtimal bugün ya da yarın gene yağacak. Dolayısıyla yağmurla beraber eriyip köklere kadar ulaşacağını düşünüyorum. Daha önceden açmış olduğumuz çanaklara tam ağacın iz düşümüne göre serpiştiriyoruz gübreyi. Bu şekilde yaparak yağmurun yağmasını bekleyeceğiz. Bugün ya da yarın yağdığı zaman da normal gübreyi köklere ulaştırmış olacağız. Bunu da biliyorsunuz 15-15-15'in anlamı azot, fosfor ve potasyum oluyor. 15'in anlamı da %15. Yani her 100 kiloda 15 kilosu azot, 15 kilosu fosfor, 15 kilosu da potasyum oluyor. Geriye kalan kısım da dolgu maddesi olarak geçiyormuş bunlara şekil vermek için. Her dönem, yani şu Ağustos'un sonu Eylül'ün 15'ine kadar azota ihtiyaç duyduğunda azottan alacak. Mart ayı gibi fosfordan çiçek açmak için alacak. Potasyum da zaten bildiğiniz gibi bu ağaç, ceviz ağaçları potasyum obur olduğu için sürekli ihtiyaçları var. Sanırım dengelenmiş olacak. Bakalım. Şimdilik hoşça kalın.
50 kiloluk çuvalda aldık gübreyi. Bu şekilde gördüğünüz gibi bakın şu şekilde. Ben bunları 5 litrelik petleri keserek kap olarak kullandım. Bu kürek de 250 gram tam geliyor. Dolayısıyla 20 taneye yakın doldurdum buna. Her bir 5 litrelik pet 20 ağaca denk geliyor. Bakalım yapıyoruz.
Yağmur geliyor gibi.